Her türlü oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Classic Survival'ın 17. bölümüyle karşınızdayız. Adamdaki asalete bak, elinde kürekle duruyor. Bu bölüm yine biraz çevre düzenleyeceğiz. Ve Arif için gizli tünel yapacağız. Şuraya. Bir dakika dur. Şuranın arkasına.
Hacı müzik sesi geliyor mu ya?
Kısmen. <laughs> Arka tarafta düğün.
İyi bir saniye ben mikrofonu kapatayım.
Aa, redstone var burada, yok.
Şey kapatayım.
Aa, oraya değil de bakayım. Buranın arkası açık mı abi? Açık değil mi? İyi, güzel. Benim de işime gelir zaten. Okey. Buradan alt tarafa bir tane gizli tünel çekeceğiz. Şimdi onun için bana 4 tane tabela lazım.
Şimdi gelmez hacı.
Ki bu painting'i koyduğumuz zaman orada durabilsin. Tabela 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 yok mu? Merdiven de olur gerçi de. Tabela daha cix duruyor yani, en azından takılmayız. Neyse şuradan yapalım 4 tane ya. Ben yine de bakayım mı? Tamam. Yok. Devam et. Bir tane, iki tane veriyordu bunlardan. Bir tanesi öyle hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar, 3 tane veriyor. Biliyorsunuz video programı şöyle. Pazar günleri Classic Survival, Uhu. Salı Battlefield, Perşembe de Serious Sam. Şimdi şöyle yapacağız. Çok mantıklı. Arif'le şöyle bir karar verdik. Rust aldım biliyorsunuz. O yüzden Ramazan'a Rust videolarını yamuk oldu. Bunu böyle koyacağız. Ramazan'da Rust videolarını yetiştirebilmek için Serious Sam'ın yerine Rust gelecek. Burası böyle gizli bir giriş.
Yani.
Uuu, çukur. Çukurları çok severim. Şimdi burayı nasıl kapatabilirim? Neyse kapatamayacağım, o belli. Ben buranın tam altına bir tane daha yer açayım da. Şuradan biraz taş alacağım. Aa, kafam kaşındı. Pişmiş taş yok mu burada? Peki burada? Of, uykum geldi. Çok yoruldum bugün. Ay. <clears throat> Neyse. Şuradan biraz merdiven. Merdiven. Battlefield'ın zaten bitmesine az bir zaman kaldı.
Seni ben alayım şuradan. Sen bana engel oluyorsun. Yani az bir zaman kaldı diye tahmin ediyorum. Çünkü en son hatırladığım üzere 9. bölümdeydik aynen. Oyun 11 ya da 12 bölüm sürecek işte. Hop buraya.
Hacı elmamız var mı?
Elma. Bilmiyorum bak. Varsa vardır. Yoksa yoktur.
Hacı elma yok.
Elma mı yok?
Hı.
Tamam. <clears throat> En fazla 2 hafta sürer zaten. Onun yerine salı günleri rast gelecek.
Ey. Hacı bir şey soracağım sana.
Ne var?
Böyle kırmızı tohuma benzer bir şey var. Adı aklımda dinliyor ama.
Adını unuttum, bekle. Ha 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 ha. Adını unuttum.
He, şöyle diyeyim, nasıl yapılıyor? Yapılıyor mu, bulunuyor mu?
Bulunuyor. Nedir de?
Hadi canım.
Bulo. Aynı geçitten aşağıya da bir tane yapacağız da bu sefer oraya tek kapılı yapacağım. Aynen tam şuraya. Bir tane resim çerçevesi koyacağız aynı mantıkla. Buraya. Buraya. Dur. Aşağıda crafting table var. Fakat şey var mı? Odun. Hadi bir tane. Crafting table lazım zaten bana, odun değil. Şöyle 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 şöyle. Ne doğru yaptım. Ta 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 ta. Ta ta ta. Ha neyse böyle oluyordu. Şimdi nasıl yapılıyordu? Derinin aman. Aynen derinin yok. Stick'in etrafında deri. Aynen o mantık. Hop. Bekle. Şimdi buradan bir tane stick'im var zaten. Deri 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 deri. 28 tane var. Ne kadar çıkarsa yaparız artık. 14 tane. Oo, bir tane. Tam tersi miydi? Eğer tam tersi ise ben şunları yine yanlış mantık.
Aynen 5. Item frame yaptım lan ben. Benim kafa gitti şeye. Doğru yün lazımdı buna. Şuradan 9 tane değil de. Of, bayağı varmış.
Ne yapmaya çalışıyorsun hacı sen?
Neyse. Aşağısı için pano. Panodan kastım resim çerçevesi anla. 5 tane. O da idare eder.
Ben inekleri çiftleştirip geliyorum.
<coughs> Allah! Hı, güzel çakılmadım. Böyle değil de. İstesem çıkmaz ya. Ha böyle. Buraya da böyle bir tane. İşte bu. Şuraya hemen. Çok böyle değil. Bak böyle değil. Bekle, benim diğer çerçevelerim yok. 4 tane. Tamam.
Hacı bunlar çok büyüdü ya.
Böyle olur, tamam neyse. Neyler büyüdü?
İnekler.
Neyler? Ha, inek tamam.
İnek.
Okey. Ya, neyse böyle idare eder yani. Hiç asansörle çıkmayı deneyeyim hadi neyse. Bozulacak eminim, çıkamayacağım. Sonra Arif'i çağıracağım. Aa çıktım. Harbi diyorum çıktım. Şimdi gelelim ikinci yapacağımız işe, aydınlatma. Kısaca dekorasyon gibi. Şimdi şurada bizim bolca çitimiz var. Sonracığıma şöyle biraz redstone. Sonra nether quartz.
Ah indim de.
Ha, sonra slab. Slab iyi var.
Şimdi
Sonra bir de cam lazım. Ha, bir tane de redstone torch'a ihtiyacım var diye hatırlıyorum. Burada camım var mı? Yok. Peki kumum var mı? O da yok. Süper. Burada quartz'ın ne işi var?
hacı.
Evet.
Hacı bir el at bana.
Niye, ne oldu? Burada var mı? Bekle geliyorum.
Asansör beni yapıştırdı yere dur.
Ha, sen sorabilir misin? Orada bak hemen yan tarafa yaptım acil çıkış.
Hı.
Hemen asansörden çıkınca sağ taraftaki ilk resim çerçevesi.
Tamam. Bir şey yapabilirsin. Senin.
Basıyorum pampa. Tamam. Allah ne kastı. Şimdi dışarı çıkıp biraz kum toplayacağız. Kapımız da var tabi. Şöyle insanın kapısı olunca yani. Dönüşte şu mob trap'e de bakarız bir.
Hacı sen bunun arkası şey değil mi?
Neyin arkası?
Neyin arkası söyle bana. Toprak geldi. Neyin arkası oğlum ya?
Sen nereye yaptın lan?
Tamam, arka tarafta hemen oradan çık. O resim çerçevelerin içinden girdin ya.
Ha, o bu ters taraftan girmiş. Tamam tamam. Lan bu güzel değil, bunu sil.
Allah.
İşte.
Çocuğa resim beğendiremiyoruz ya. Ulan sanki sizde var da.
Hı.
Öyle resim çerçevesi.
Neresi mi? Ha yok.
Gerçi bizde de yok.
Niye konuşuyorsun o zaman?
Ta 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 ta.
İçinden geçeceğim. Müzik çalsın biraz açık. Çık lan.
Vallahi bende yok öyle bir şey. Onun sebebini de şu.
Ben ayarladım.
Steam Minecraft'ın sesini arka plana alıyor. Oyun açıkken Arif'i aradığım için. Gerçi biz videoya başlamadan 2 saat 3 saat konuşuyoruz da.
Yani. <laughs> Şimdi biz sizin konuşmaları görsem şaşırsınız.
Yani toplam şu ana kadar konuşmamız yaklaşık bir bilmiyorum ne kadar var.
<laughs> Ama 50 saat vardır hacı.
Rahat var abi. Aha düştü. Creeper
Oha düştü.
düştü, gördünüz.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi bak. Şuradan çakıldı işte yere. Creeper. Hadi bir tane daha. Bak beklesem düşmez ha. Dur bakayım biraz daha şöyle gideceğim. Belki düşer. Düş.
Hacı altın elma hiçbir şey vermiyormuş la.
Boşuna mı yaptın? Gerçi yedik. Problem yok. Çıkalım.
<laughs> Yedim.
Aç gözlü. Yarısını bana verir lan insan.
Nasıl olacak o iş?
Bilmiyorum. Kendimizi tatmin etmek amacıyla biraz sen ısırdın biraz ben.
<laughs> Ha çalışmıyor.
Burada stone varmış. Neye çalışmıyor?
Hacı çalışmıyor.
Neye çalışmıyor oğlum?
Bu.
O ne?
Bu.
Ulan kapıyı da mı bozdun be?
<laughs> Lan şey kapı kapı. Ben bir şey yapmadım hacı. Yeni gitti bu kapı.
Dur çekil çekil bir. Arif. Ah yine bir şey düştü.
Ha bir şey düştü.
Aa yine şey düştü. Bırak. Ver biz alacağız.
Örümcek örümcek.
Örümcek değil abi. Ulan yine aynı yerde takıldı kaldı.
Hacı dur ben şuradan atlayıp çıkacağım.
Arif nasıl bozdun be kardeşim? Helal olsun diyorum.
Ben bozarım hacı.
Stone'umuz var.
Lan bir saniye.
Dur kapatayım.
Hacı burada yağmur yağmıyor, burada yağıyor.
Let
Mantığa bak.
down fall off. Okey be.
Dur şimdi.
Ha harbiden.
Burada redstone sabit bir şekilde kalmış abi. Ha. Niye öyle olmuş? Niye böyle oldu la bu?
Ne bileyim oğlum, sana sormak gerekir.
O. Redstone enerjisi abi sabit bir biçimde yanıyor. Dur o zaman biz de böyle yaparız. Oh, yine yanıyor.
Bir saniye bir şeye bakacağım.
Lan hala yanıyor. Ha doğru. Şu tarafı komple kıracağız. Lan hala yanıyor.
Aha çekti dışarı. Hacı bozdun değil mi lan?
Ha, yok, tamir ediyorum şu an. Bekle.
Hacı bunlardan elma düşer mi acaba?
Pampa şuradaki şarteli bir çeksene.
Neyi?
Şurada şartel var ya, şunu.
Çekeyim bir saniye.
Öbür taraftakinden. Ulan Arif bozdun.
Aha ayağımı kırdım.
Şuradakini çek. Heh, tamam. Şimdicik çalışma. Dur lan bir oynama. Babanın malı mı?
Aha gene gitti.
Yemin ediyorum döverim bak, çıkamam yukarı. <laughs> Arif ya.
Hacı <laughs> bir şey var bunda.
Sen bozdun lan.
Kabul ediyorum, bu sefer ben bozdum da.
Tın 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 tın.
Niye değsem bozuluyor anasını.
O da senin şeyliğin yani. Tamam bu böyle kalsın. Var da burada stone yok.
Aha düştüm.
Kafayı yiyeceğim. Dur bakayım bir şey düşmedi.
Hacı bu elma düşmez mi ya?
Tamam. Buradan çıktık. Buradan açtık. Çalışıyor lan işte. Sende bir şey var o zaman. Allah Allah.
Birkaç kez hızlıca yapsana bakalım çalışacak.
Yok ya, tekrar bozulsun sonra. Neyse benim şurada fırında furnace'ta şeylerim vardı. Zımbırtılarım.
Bulantı iksiri nasıl yapılıyordu biliyor musun hacı?
Bilmiyorum. 18 18 36. Okey.
Dur bakalım ona şimdi.
Hem de üst taraf. Tamam. 21.
Hacı hiç düşmedi yala.
12 tanecik. Hop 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 hop. Bir tane de yok, bir tane değil. Yani biraz da redstone torch'a ihtiyacımız var. Şurada 21 tane yapalım abi. Sonra şu quartzları sen git sen. Ok ben. Dur bekle, bir tane daha şeye ihtiyacımız var. Ha doğru, redstone lambası.
Bizim glowstone'umuz var mı? Glowstone da mı yok? Bak olması lazım bir yerde. La glowstone yok. Aa. Nasıl yok? Ha doğru buradaydı. Kafa gitti. Kedi kazanır. Tın tın. 8 tane çok güzel. Çok güzel. La böyle değil miydi redstone lambası? Allah Allah. Abi internetten bir şeye baksana, redstone lambası nasıl yapılıyor? Arif gitti. Neyse ki iş bana düştü. Of. Gir şimdi buradan ne Explorer lan? Bu devirde Explorer mu kullanılır? Neydi? Redstone lamp. Ha tamam. Okey. Yanlış şekilde dizmişim. En azından fazla redstone istemiyor. 10 tane biraz fazla kaçtı. Tamam. 7 tane de redstone. Aa, eksik kaldım. Ben şuradan biraz daha abi alayım redstone. Glowstone. Tanıştığımıza memnun oldum. Bir ara maden yapmamız şart. Hatta ondaki bir dahaki bölüm videodayken yapalım abi. Olur mu? Olur. 15 tane. Neyse. Ok. İyi mi? Şu mikrofon diyorum. Şimdi. Neyse köşelerde kalmasın abi. Gel pampa. Ulan hepsini kırmış çocuk, bunları kırmamış. Ulan inşallah hepsine buğday resmi koymadın. Niye hepsine buğday koydun oğlum? Sorunlu musun sen? At gitsin, hepsine buğday ekme bir dahakine. Tamam. Şimdi şu torçları bir kıralım. Abi yardım et de şu tüm torçları kıralım ya. Şu etraftaki. Yani tarladaki daha doğrusu. Mikrofonu kapalı bu arada.
Komple burayı bunlarla aydınlatacağız. Sadece size mantığını göstereyim. Gerisini zaten biz yaparız. Tamam, burayı kır, burayı kır, burayı kır. Ulan ne kadar çok aydınlatıyormuş bunlar. Kır kır bitmiyor ya. Yine aydınlatıyor. Yuh arkadaş, yuh. Bunlar ne kadar çok alan aydınlatıyormuş. Neyse ben buraya dikime başlayayım abi. Yalnız benim taşa ihtiyacım var ve var. Okey. O ne lan? Ha. Ya manyak. Sorunlu bu çocuk ya, ben diyeyim size. Aa, ben yalnız zımbırtıyı yaptım yalnız. Şuradan gidip. Yo. Aa, düşündüm o olmaz. Aklımda bir yol vardı, o olmaz. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Bunu böyle. Bunu böyle. Sonra ben şuraya çıkıyorum. Arifcik sen bana biraz daha şey getiriyorsun. Stone, aman cobblestone. Hadi git cobblestone getir. Burada mahsur kalmışım ben. Sen orada git tavuklarla fingirdeş. Abi şu mikrofonu da aç ya. Kendimi özürlü gibi hissediyorum. Kendi kendime konuşuyormuş gibi.
Ne var gene ya?
Ha şöyle ya. O mübarek sesini bir duyalım. Gel şuradan çık.
Bana da atsana.
Ney?
Ekmek.
Ekmek değil o bir kere.
Et.
Cahil. Atmıyorum. Ah siktir ben de aşağı düştüm. Tamam atıyorum pampa, özür dilerim. <laughs> Sen taşları ver git.
Dur.
Hadi hadi.
Rast'a alışmışım da.
Aynen bende de oluyor. Ulan ne yaptın? Tamam yeter, istemiyorum, hadi git. Git lan, istemiyorum. Bekle şimdi abi şuradan. Bunun mantık Arif'ten biraz büyük sesi geliyor. Umarım size de geliyordur yani. Yanında redstone torch muydu lan yoksa?
Aa. Ha ha ha. Okey, bunun böyle olması lazım. Aynen bu şekilde Ö diyelim mi? Dur şimdi. Bu değil lan. Aa, ne oldu lan? Bekle. Ö. Tab yap. Oha. Dur bakayım, scoreboard çıktı. TP değil. Aa, bunu daha yeni öğrendim bak. Tamam. Öğrenmemiş farz edeyim. O manyak da gitmiş bütün cobblestone'ları getirmiş. Ben bu çocuğu nereden buldum? Time set 1. Söndü, tamam işte bu. Şimdi saati mesela dur. Hazır gündüz yapmışken diğerlerini de bir halledelim. Nıhım, nıhım, nıhım. Ben buraya blok koyacağım. 2, 3, altıma cobblestone. Mu tabii ki de yanlış. Altıma redstone lambası. Sonra bunun üstüne şöyle dört köşe. Nam nam. Yanlış köşe. Bu arada arkadaşlar Steam yaz indirimleri başladı. Bunu da söyleyeyim. Bir sürü oyun, hem de bayağı bir sürü oyun indirime girdi. Adı üzerinde yaz indirimleri. Bence kenarda köşede paranız falan varsa 5-10 lira daha olur. O fiyata da oyunlar var. Alın. Benden size tavsiye. Ben ininal kart kullanıyorum. Onu da yani o sayede alıyorum oyunları. Hop. Minecraft.
Evet, Apo'nun başına neler geldi neler Abdullah.
Boş ver. Bir blokta bir boşluk bırakıyoruz zaten buralarda. Aynen, okey. Oğlum şu torçları kır la. <laughs> Adama bak. Bir tanecik kırdı. Şimdi bir of.
Aman be üf. Burada da şey yok ki ya. Of. Şimdi uğraş babam dur. Uğraş babam dur. Hı, en azından çıktım. 3. Okey. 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 Nam nam. Şunları bitirelim. Bölümü de bitirelim. Çok uzun sürmesin bölüm. Hemen şuradaki sıraları hızlı hızlı yapayım. Dış görünüşe boş ver. Hoppa. Buradan atladım buraya. Aa, zıplayamıyorum. Neyse bunu böyle koyarım. Buradan buna zıplarım. 2, 3. Buraya redstone lambası. Buraya blok. Sonra şöyle sağa sola blok. Ay gözlerim ağrıdı ya. Allah Allah, niye acaba? Bilgisayarın başında da çok oturmadım. <laughs> Buba. Ben şimdi niye dışarı çıktım? Zıpla gir şuraya. Tamam, buraya. Of. 3. Son olarak bunu da koyup bölüm bitiriyoruz. Artık bir dahaki hafta başka bir Minecraft, yani Minecraft videosuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal. Bu bozuk neyse. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.